elli yıllık evli olan bir adama sormuşlar. Uzun evliliğin sırrı nedir diye. Adam şöyle bir cevap vermiş. Biz önceden kırılanı tamir ederdik, yenisiyle değiştirmeye çalışmazdık. Bugün yaşanan evliliklerde anlaşamazsak nasıl olsa boşanırız deyip anlaşmaya çalışmıyoruz. Kırılanı, yırtılanı, bozulanı nasıl olsa yenisiyle değiştiririz diye düşünüp kıymet bilmiyoruz. Yarın söylerim, yarın yaparım, yarın sarılırım deyip bugünümüze sahip çıkmıyoruz. Her şeyi çok hızlı tüketip sonra da sıkılıyoruz. Önceden evler bahçeliydi. İnsanlar o evlerin bahçesinde düğün yapardı ve evleniyoruz derlerdi. Bugün artık apartmanlar var, insanlar katlara yerleşiyorlar. O yüzden evleniyoruz değil, katlanıyoruz diyorlar. Katlanmak sadece tahammül etmek değildir. İnsan katlanarak büyür. İşte sevgimizle, şefkatimizle, sabrımızla birbirimize değer kattığımız zaman, o şekilde katlandığımız zaman, kırıldığımızda, kırdığımızda, bozduğumuzda, yırttığımızda yenisiyle değiştirmeye çalışmıyoruz. Tamir etmeye, onarmaya çalışıyoruz.